Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan matematik kampımızın on birinci günüyle karşınızdayım. on birinci günde bizi neler bekliyor dilerseniz hemen bakalım. on birinci günde doğal ve tam sayılar bölümümüzün ikinci kısmıyla karşınızdayım. Hemen kampımıza hız kesmeden başlayalım. Bizi ne bekliyormuş? İlk olarak tam sayılar kavramından bahsedeceğiz burada. Tam sayılar neymiş bakalım. Demiş ki bize bak, eksi sonsuzdan gelmiş. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ne yapmış? Sonsuza kadar gitmiş. Demiş ki bu kümenin elemanlarının her biri tam sayıdır. Yani tam sayı gördüğümüzde artık bizim aklımıza negatif sayılar da gelmek zorunda. İşin içine artık negatif sayıları da katmış bulunmaktayız. Ne demiş? Bak e, tam sayıları biz Z harfiyle, büyük Z harfiyle gösteriyoruz. Bak bu kümede yine bak eksi sonsuzdan gelmiş. Eksi üç, eksi iki, bir, sıfır, bir, iki, üçten sonsuza kadar gitmiş. Şimdi bak burada ne diyor bize? Z artı demiş. Z artı ne demek? Pozitif tam sayılar demek. Bak bu kümeyi oluştururken biz neyden başlayacağız? birden başlayacağız. Böyle iki, üç diye gider. Bu da sonsuza kadar gidecektir. Kümemiz bu şekilde. Peki Z eksi ne demek? Bu da negatif tam sayılar anlamına gelir. Bak bu da ne olur negatif tam sayılar? Negatif tam sayılar kümemiz de eksi sonsuzdan, bak böyle eksi sonsuzdan gelir. Ne yapılır? Eksi üç, eksi iki, eksi bir olarak yazarız ve parantezimizi kapatırız. E, tam sayılar kümemiz neydi? Zaten burada gördüğümüz gibi yine eksi sonsuzdan gelmiş. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye yazarım. Sonsuza kadar götürürüm. Tam sayılar kümemde bu şekilde, yani tam sayılar neymiş? Artık negatif sayıları da biz işin içine katıyorduk. Tam sayılarda eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar uzanan bir kümemiz varmış. Devam edelim hemen. Ne demiş bize? Diyor ki soruda tam sayılar dendiğinde negatif tam sayıları almayı sakın unutma demiş. Bak ünlemlemiş bunu da. Yani dediğim gibi artık tam sayılar dediğinde negatifleri de işin içine katmaya başlıyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Rakamları birbirinden farklı ve bak rakamları birbirinden farklı olacak ve sayılar birbirinden farklı olan üç basamaklı, üç basamaklı her bir cümleye, her bir kelimeye dikkat edelim. İki tam sayının toplamının alabileceği en küçük değer bak. En küçük değer, artık dikkat etmemiz gereken şey negatif sayılar da var. Negatif sayıları da işin içine katacağımız için sayımızı daha da küçültebiliyoruz burada. Rakamları birbirinden farklı demiş. Ne demiş? üç basamaklı iki sayı bak. üç basamaklı iki sayıyı ben alt alta bir yazayım. Toplamını istiyordu bizden. Toplayacağız bunları da. Ne demişti? Rakamları birbirinden farklı olsun ve sayılar birbirinden farklı olsun. Ne olacaktı? Tam sayı dediği için artık negatifler de var. Ne yazabilirim en küçük? Negatif tam sayı dokuz yüz eksi dokuz yüz seksen yedi olur. Diğer sayım ne olacak? Yine rakamları farklı olacak. Bu sefer bu iki sayı da birbirinden farklı olacak, tamam mı? O yüzden bu da eksi dokuz yüz seksen altı dersem hem sayılar birbirinden farklı olur hem de sayıların rakamları birbirinden farklı olmuş olur. Cümleleri dikkatli okuyalım. Hemen bunları toplarsam yedi ile altıyı topladığımda on üç olur. Elde var bir. sekiz, sekiz, on altı, bir de elde on yedi oldu. dokuz, dokuz daha on sekiz, bir de elde on dokuz oldu. Eksi ile eksi topladığımda ne yapıyordum? Yine eksi oluyordu. Eksi bin dokuz yüz yetmiş üç bizim doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim. Hatırlatmalarımız var. Hemen önemli hatırlatmalarımıza bakalım. Bize soruda dese ki iki basamaklı, hemen iki basamağımı çizeyim. İki basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayı bak. En büyük dedi mi tam sayıda direkt zaten pozitifleri düşünebiliriz. İki basamaklı olacak, rakamları farklı olacak. doksan sekizi yapıştırabilirim. Sonra ne diyor? İki basamaklı, hemen basamaklarımı çizeyim ben önceden. İki basamaklı rakamları farklı en küçük tam sayı. Bak tam sayı demiş, en küçük demiş. Dikkat et, negatifleri unutma. Eksiği buraya yazdım olduğu gibi. Ne yapacağım? Bu da eksi doksan sekiz olacak çünkü rakamları farklı demiş. Devam ediyorum. üç basamaklı bir, iki, üç. üç basamaklı en küçük tam sayı bak. Tam sayı demiş, negatif olacak ve en küçük olması için negatif olması gerekiyor yani. Buradan yine eksi dokuz yüz doksan dokuz yazabilirim. Çünkü rakamları farklı dememiş. Rakamları aynı alabilirim. Devam edeyim. Yine üç basamaklı. Bu sefer rakamları farklı en küçük tam sayı. Yine eksi yazıyorum. Bu sefer dokuz yüz seksen yedi yazarım. Çünkü rakamları farklı istiyor benden. Devam edelim. Yine üç basamaklı. Bu sefer rakamları farklı en büyük. Rakamları farklı dedi mi dokuz yüz seksen yediyi yazabiliriz. Hatırlatmalarımızı yaptık. Hemen devam edelim. Ne demiş bize? üç basamaklı en büyük negatif tam sayı ile üç basamaklı en büyük doğal sayının toplamı. Bak şimdi en büyük negatif tam sayı deyince biraz karışıklık olabilir. Ben bir sayı doğrusu oluşturayım burada. Biraz bakalım ne yapabiliriz diye. Şimdi sayı doğrusunda sıfırın soluna gittikçe sayılar azalır, tamam mı? Sıfırın sağına gittikçe de sayılar artar. Buradaki sayılar azalacaktır ve negatif olacaktır sıfırın solunda. Buradan da pozitif sayılar gelecektir ve sağa gittikçe artacaktır. Bak buradan eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye doğru gidiyor değil mi? Bize en büyük negatif tam sayı dediğinde en büyük negatif tam sayı sıfıra en yakın olan negatif tam sayıdır. Buna dikkat et, tamam mı? Şimdi bu soru için bu üç basamaklı sayıları oluşturalım. Bak üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. En büyük negatif tam sayı. üç basamaklı olacağı için, negatif olacağı için eksi yazdım. üç basamaklı olması için bir kere başa bir getirmem gerekiyor.
Diğer basamaklar sıfır olabilir. Yani en büyük üç basamaklı negatif tam sayı eksi yüz olarak yazabilirim. Diğeri neydi? Diğerini de üç basamağı oluşturayım. üç basamaklı en büyük doğal sayı. Bu neydi? dokuz yüz doksan dokuzdu. Bunları topladığımda ne yapıyordum? Bak hatırlatma yapalım. Biri eksi, biri artı olduğunda bu iki sayıyı topladığımda ne yapıyordum? Bak büyükten küçüğü çıkarıyordum. Çıkardığımda sekiz yüz doksan dokuz yazıyordum. Sonra büyüğün işaretini yazıyordum. Yani artı sekiz yüz doksan dokuz sorumun cevabı olacaktır. Devam edelim. İki basamaklı pozitif üç tam sayının toplamı seksen ikidir. Ne sormuş bize? Buna göre en büyük sayı en çok kaçtır? Bak en çok dediğinde en büyük sayı en çok olmasını istiyor. Bak üç tane sayı oluşturayım. Bak bir, iki, üç. Bunları ne yapacağım? Toplayacağım. İki basamaklı sayılar olacak. Hepsi de pozitif olacak. Bana en büyüğün, bu en büyük sayım olsun benim. Bunun en çok olmasını istiyor. Bak en büyük sayının en çok olması için diğer iki sayıyı ben olabildiğince en küçük almam gerekir ki üçüncüye en büyük kalsın, değil mi? Toplamları da seksen iki olsun. Ne yapayım? İki basamaklı pozitif tam sayılar yazayım. Biri on olsun, diğeri de on olsun. Rakamları farklı dememiş. Yani birbirinden farklı dememiş. İstediğim gibi on yazabilirim. Bu ikisini topladığımda ne gelecektir? yirmi gelecektir. yirmiyi karşıya attığımda üçüncü sayım da altmış iki olacaktır. Bu da en büyük en çok sayı altmış iki olur. Hemen devam edelim. Ne demiş bize bakalım. Çarpımları verilen iki tam sayının toplamının en büyük değerini bulabilmek için birbirine en uzak iki pozitif tam sayı, en küçük değerini bulabilmek için yine birbirine en uzak bu sefer negatif iki tam sayı seçilir. Tamam mı bak? Bu notu dikkatli oku. Hemen soruya uygulayalım. A B tam sayılar olmak üzere, yani A B tam sayı dediğine göre pozitif de negatif de seçebilirim sayıları. Soruya göre bakacağım. A artı B'nin alabileceği en küçük değer. Bak en küçük değerde ne dedi bize? En küçük değerini bulmak için birbirine uzak, birbirine uzak negatif iki sayı seç. Ne yapacağım burada? Çarpımı yirmi olacak. Negatif olacak, birbirinden en uzak olacak. Yani eksi bire eksi yirmiyi seçersem, bunları çarparsam sonuç yirmi eder. Topladığımda da eksi bir artı eksi yirmiden eksi ile eksi topladığımda eksi oluyordu. Eksi yirmi bir en küçük değer olacaktır. Devam edelim. Yine A B birer tam sayı. A çarpı B elli dörttür. Bu sefer A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş. Ne yapıyordum toplamında en büyük olması için? Yine birbirine en uzak değerleri seçiyordum. Çarpımları elli dört oluyordu. Topladığımda da bir artı elli dört, elli beş benim en büyük değerim oluyordu.
Hemen bakalım ne demiş? Yine A, B birer tam sayı. Bu sefer A artı B'nin on beş olduğunu vermiş. Toplamını vermiş bize. Olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer nedir? Bak en büyük değeri çarpımında en büyük değeri bulabilmek için bu sefer A ile B'nin birbirine yakın olması gerekiyor. Tamam mı? A ile B'yi yakın seçersem buradan A artı B'nin on beş olması gerekiyor ve çarpımların büyük olması için birbirine en yakın değerleri seçeceğim. Yani A'ya sekiz, B'ye yedi dersem toplamları ne olur? on beş olur. Peki bunları çarptığımda ne olacaktır? elli altı olacaktır. Cevap E olacaktır. Tamam mı? Birbirine bu sefer en yakın seçtim ki çarpımları yüksek olsun. Bak bire on dört seçseydim çarpımları ne olacaktı? on dört olacaktı. Bu da küçük olurdu yani. Devam edelim. Ne demiş bize? A, B pozitif tam sayılar olmak üzere bu toplama işlemini vermiş. on demiş eşittir. Olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hmm, bak hemen ben soruyu buraya tekrar yazayım. on iki bölü B eşittir on demiş. Şurada böyle bir tablo oluştursam A ile B'nin alabileceği değerlere bakalım. Bir kere A ve B pozitif olacak, tamam mı? A ile B'nin pozitif olacağını unutmayalım. B'nin değerleri öyle bir değerler alacak ki B bir kere on ikiyi bölmesi gerekiyor. Pozitif de olması gerekiyor. Ben en küçük olarak B'ye bir dersem. B'ye bir verdim. Burası ne oldu? A artı on iki eşittir on oldu. on ikiyi karşıya attım. A ne geldi buradan? A eksi iki geldi. Peki soruya göre A eksi iki olabiliyor mu? Olamıyor. Çünkü A'nın da pozitif olması gerekiyor. A eksi iki değerini alamaz. Şimdi devam edeyim. B'nin bir sonraki alabileceği değer iki olur. on iki bölü ikiden altı olur. altıyı karşıya attım mı? A dört olacaktır. Pozitif oldu. B üç de alabilir. üç aldığında dört olur burası. Karşıya attığımda A altı olur. Bu da oldu. E, B ne olabilir sonra? dört olabilir. dört olduğunda bu sefer A yedi olacaktır. Bu da olur. B ne olur bu sefer? altı olabilir. beş olmaz. altıya geçtim. altı olduğunda on iki bölü altı ikiden A sekiz olur. Başka ne olacaktır? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olmaz. B on iki olur. B on iki oldu mu buradan bir karşıya geçti. dokuz oldu. Bunlar da oluyor. Peki bunları topladığımda ne gelir? Bak burası olmamıştı. Tamam mı? Bunları topladığımda A'nın değerleri on, on yedi, buradan yirmi beş, otuz dört sonuç gelecektir. Yani A toplam otuz beş değerini alır. Devam edelim. Ne demiş bize? A, B, C negatif. Bak bu üç sayı da negatif tam sayıymış. İki tane çarpım vermiş. Bunun A artı B artı C'nin alabileceği en büyük değeri istiyor bizden. Bak toplamının en büyük değeri alabilmesi için ne yapıyorduk biz? Sayıları olabildiğince birbirinden uzak seçiyorduk ve büyük dediği için de pozitif seçmem gerekiyordu. Ortak değerlere bakalım burada. Yani ortak sayılara göre biz değer verebiliriz. Bak ikisinde de A var değil mi?
Ben buradaki A'ya bir verdim, C'ye yirmi verdim, çarpımları yirmi oldu. Buradaki A'ya da bir vermeliyim, B'ye otuz altı vermeliyim. Bunları topladığımda bir artı yirmi artı otuz altı dediğimde ne olur? Buradan elli altı, elli yedi bizim toplamımızın alabileceği en büyük değer olacaktır. Devam edelim. Devam edeyim rengi değiştirip. A, B, C bu sefer yine tam sayı olmak üzere demiş. A çarpı B yirmi dört, B çarpı C kırk. A artı B artı C toplamının en küçük değerini bana soruyor. Bak en küçük değeri de bulmak için ne yapıyorduk? Bu sefer negatif değer vereceğim. Yine birbirinden uzak değerler vereceğim değil mi? Ortaklara bakalım. Bak ortaklar bu sefer B'ler ortakmış. Tamam. Yukarıdakine eksi bir vereyim. Ne oldu B? Eksi bir oldu. A ne oldu? Eksi yirmi dört oldu. Çarptığımda yirmi dört geldi. B'ye ne vermiştim? Eksi bir vermiştim. C'ye ne vereceğim? Eksi kırk vereceğim. Çarpımları da kırk oldu. Bunları topladığımda eksi bir artı eksi yirmi dört artı eksi kırk topladığımda altmış dört eksi altmış beş gelecektir. En küçük değerimiz de bu oldu. Basamak kavramından bahsetmiş bize. Basamak kavramını inceleyelim birlikte. A, B, C de dört basamaklı bir sayı demiş. Şimdi bizim A, B, C, D hangi basamak değerlerini alıyor hep birlikte bakalım. D nedir? Bildiğimiz üzere D buradan birler basamağı olur. Birler basamağı deriz bir D'ye. C'ye ne deriz? Buradan onlar basamağı. E, B ne olur? Yüzler basamağı. Yüzler basamağı. A ne olur? Buradan binler basamağı olacaktır. Devam edelim. Ne diyor? A, B, C üç basamaklı sayısı için, bak bu önemli. Dikkat edelim buna. A sıfırdan farklı olmak zorundadır. Ne için A sıfırdan farklı olmak zorunda? Bak A'ya sıfır verdiğimi düşün. A, B, e, sıfır, B, C oluyor değil mi? E, sıfır, B, C oldu mu bu ne olur? Bu iki basamaklı olacaktır. E ben ne demiş ya bize ne demiş burada? üç basamaklı sayı istiyor bizden. O yüzden A'nın sıfırdan farklı olması gerekir. Buradaki dediği gibi A'nın sıfırdan farklı olmak zorunluluğu var. Çünkü iki basamaklıya düşüyor sıfır verdiğimizde. Devam edelim. Burada ne demiş bize? A B C bir tam sayı ise A B C sayısı negatifte pozitifte olabileceğini unutma. Yani burada tam sayı dediği için A B C sayısı hem negatif olabilir hem pozitif olabilir. Tam sayılarda bahsettiğimiz gibi bunun için de geçerli bu. Devam edelim. A B iki basamaklı, A B C üç basamaklı doğal sayılar olsun. Gelin bunların basamak analizlerine bir bakalım. Biz burada A B ifadesini açmak için on çarpı A deriz. Çünkü A onlar basamağında, basamak değeri ondur. Artı B için de B bir çarpı B diye bunları basamak olarak açabiliriz. Buradan ne gelir? A ne olur? A yüzler basamağında olduğu için yüz çarpı A olacaktır. Artı on çarpı B olacaktır. Artı bir çarpı C olarak yazarız. Hepsinin basamak değerine göre A'yı, B'yi, C'yi çarpıyoruz burada, tamam mı?
Hemen devam edelim. Aşağıda ne diyor bize? Sayıları basamak analizine göre yazınız. Bak yazalım. Buradan ne dedik? üç çarpı on artı bir çarpı altı olarak yazarız. Hepsinin basamak değeriyle çarpıyoruz. Buradan ne yapacağız? ikiyi binle çarparız. Binler basamağında artı sıfır yazmamıza gerek yok ama göstermek için ne yazayım? sıfır çarpı yüz çünkü götürüyor birbirini. Ee, buradan sekiz çarpı on gelir. Artı buradan da altı çarpı bir gelecektir. Basamak kavramına göre açtık bunu. Buradan da dört çarpı yüz olur. Yüzler basamağında dört artı dokuz çarpı on olacaktır. Artı yedi çarpı bir olarak yazabiliriz bunları da. Sorumuza devam edelim. A ve B dört basamaklı sayılardır. A'yı vermiş, B'yi vermiş. Olduğuna göre demiş ki A eksi B farkı kaçtır diye soruyor bize. Bak dört basamaklı dediğine göre ben bu soruları basamak çözümlemesiyle yapabilirim. Bak basamak çözümlemesini hemen yapayım. yedi çarpı bin diyordum. bin artı x çarpı yüz diyorum. Artı dört çarpı on artı bir çarpı y olarak yazabiliyordum. B'yi nasıl yazabilirim? Basamaklarına ayırırsam düzeltiyorum. beş oluyor burası. beş çarpı bin artı x çarpı yüz artı dokuz çarpı on artı bir çarpı y olarak yazabiliyordum. Şimdi ben bunun farkını almak istiyorum. Bunları yazarsam yan yana bak ne oldu buradan? yedi bin oldu. A için yazıyorum. Artı yüz x oldu. Artı kırk oldu. Artı y oldu. Şimdi eksi parantez içine alayım bunları. B'den ne geldi? beş bin artı yüz x artı doksan artı y gelmiş oldu. Şimdi ben çıkarma işlemi yaptığımda bu eksinin ne gibi bir işlemi vardı? Eksiyi içeri dağıtıyordum. Bu eksi tüm artıların işaretini değiştiriyordu. Bak son kısımda ne gelmiş oldu? yedi bin artı yüz x artı kırk artı y eksi beş bin e, düzeltiyorum. Eksi yüz x eksi doksan eksi y gelmiş oldu. Bak şimdi bakacak olursam artı yüz x ile eksi yüz x birbirini götürdü. Artı y ile eksi y birbirini götürdü. Ne oldu? Buradan sonra yedi binden beş bin çıktı. iki bin kaldı. iki bin kaldı değil mi? Tamam. Artı kırk eksi doksan da burada. Buradan da eksi elli geldi. Sonucum bin dokuz yüz elli olarak buldum. Bak basamakla ilgili sorular sorduğunda basamak çözümlemesi yaparsan sonuca güzel bir şekilde ulaşabilirsin. Hemen devam edelim biz de.
üç basamaklı A B C sayısının rakamları, bak sayı değerleri üçer artırıldığında elde edilen yeni sayı A B C sayısından kaç fazla olur? Bak A B C sayım var ya benim. A B C sayısını ben basamaklarını ayırdığımda yüz A artı on B artı bir C olarak ayırıyordum değil mi? Bana diyor ki tüm basamaklarının, tüm rakamlarının sayı değerleri üçer arttırılsın. Bak üçer arttırıldığında bak buna artı üç dersem, buna da artı üç dersem, buna da artı üç diyorum değil mi? Üçer arttırdığımda aslında ne olmuş oluyor? Bak bu yüzler basamağı ya, yani yüz çarpı üç A'yı arttırdım. B ne oldu? Onlar basamağıydı. B'yi de ben on çarpı üç arttırmış oldum. C'yi ne arttırmış oldum? bir çarpı üç arttırmış oldum. Yani ne oldu buradan? üç yüz artı otuz artı üçten üç yüz otuz üç olarak arttırmış oldum. Yani yeni değerim, yeni A B C sayım eski A B C sayımdan üç yüz otuz üç fazla olmuş oluyor. Kısacası bu soruyu da böyle çözebiliriz. Devam edelim. Soruda bize demiş ki A B, B A iki basamaklı sayılardır. A B artı B A ne demiş? yüz yirmi bir ise A artı B'nin toplamı kaçtır? Bak A B'yi de B A'yı da ne demiş? İki basamaklı olduğu için hemen çözümleme yapalım. on A artı B artı aynı şekilde on B artı A olarak yazarsam yüz yirmi bire eşitlerim. Şimdi bak A ile A'yı B ile B'yi topladığımda on bir A artı on bir B geldi. Bu da yüz yirmi bir oldu. Şimdi ikisi de on bir A on bir B değil mi? Ne yaparım? on bir parantezine alırsam A artı B olarak yazabilirim. Karşıda da yüz yirmi bir var. E şimdi her iki tarafı on bire de böldüğümde buradaki on birler sadeleşti. yüz yirmi biri on bire böldüğümde on bir kaldı. Yani buradan A artı B ne olmuş oldu? on bire eşit olmuş oldu. Bize de onu soruyordu zaten. Hadi devam edelim. Ne demiş bize? A B, B A iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bu sefer yüz kırk üçe eşitmiş. Olduğuna göre A artı B'nin çarpımı en çok kaçtır demiş. Az önceki gibi yine ayırayım. on A artı B artı on B artı A eşittir yüz kırk üç. Ne yaptık burada? on bir A artı on bir B. Neye eşitti? yüz kırk üçe eşitti. Bunu on bir parantezine aldığımda ne oldu? yüz kırk üçe eşit oldu. Her iki tarafı on bire böldüğümde ne gelir on bire böldüğümde?
Bölüyorum. Buradan on birler gitti. Buradan da ne oldu? yüz kırk üçü on bire böldüğümüzde ne gelecektir? on üç gelecektir. Buradan A artı B eşittir on üç değerini bulmuş olduk. Şimdi bak A artı B'yi sormuyor bu sefer bize. A artı B'nin çarpımı en çok kaçtır diye soruyor bize. A artı B on üç olduğunu biliyorum. Çarpımlarının en çok olmasını istiyorum. Ne yapıyorduk bu durumda? Sayıları birbirine yakın seçmem gerekiyordu. Sayıları birbirine yakın seçersem nasıl seçebilirim? yedi artı altı olarak seçebilirim. Seçtiğimde toplam on üç gelir. yedi ile altıyı çarptığımda da kırk iki cevabını bulurum. Doğru cevabım C olur. Bakalım bugünün de bu son sorusuymuş. Bugün ne yaptık kampımızda hemen hep birlikte inceleyelim. on birinci günde doğal ve tam sayıları tamamıyla bitirmiş olduk. Bunu da hallettik. on ikinci günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.